Güral porselen kırk sekiz parça on iki kişilik yemek takımı, bin iki yüz doksan dokuz lira. Mavi kapşonlu kışlık tunik, iki yüz yetmiş lira fiyatı. Granit tava ve grill seti, ikisi bir arada toplam yüz doksan dokuz lira. Emsan Troy emaye ayaklı kek fanusu, iki yüz lira fiyatı. Çift kişilik saten nevresim takımı, dört yüz altmış lira fiyatı. Karaca Zümrüt yirmi dört parça altı kişilik porselen yemek takımı, bin iki yüz doksan dokuz lira. Altılı tatlı dondurma kasesi seti, otuz beş lira. Altılı magnolia dondurma kasesi seti, toplam altmış beş lira. Metal standlı yedi parça baharat takımı, yüz doksan dokuz lira. sekiz parça pasta servis takımı, toplam yüz yirmi beş lira. Patates saklama kabı, on beş litre kapasiteli, doksan lira fiyatı. Çelik makarna süzgeci, yirmi iki santim boyutunda, kırk lira. Porselen sütlük, tanesi elli lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Bakarlı ayak havlusu, elliye yetmiş santim ölçülerinde otuz lira. beş bölmeli pratik içli köfte aparatı, on beş lira. yedi parça porselen baharat takımı, üç yüz doksan dokuz lira fiyatı. otuz parça altı kişilik kahvaltı takımı, toplam bin yüz lira fiyatı. Dijital baskılı halı, yüz yirmiye yüz seksen santim ölçülerinde, beş yüz on sekiz lira. Sessiz mekanizmalı duvar saati, otuz altı santim çapında, altmış lira fiyatı. Emsan markasına ait on sekiz parça tatlı çatalı, kaşık ve bıçak seti, toplam iki yüz altmış lira. on üç parça baharat seti, arkadaşlar toplam iki yüz seksen beş lira fiyatı. Mutfak yemek cımbızı, otuz beş lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Emsan döküm tava, yirmi sekiz santim boyutunda, iki yüz seksen lira. Dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam seksen beş lira. yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, toplam dokuz yüz lira. Ortopedik yatak, doksana yüz doksan santim ölçülerinde, dört yüz on lira. Emsan Nostalji emaye kızartma tenceresi, yirmi dört santim boyutunda, iki yüz altmış lira fiyatı. Yuvarlak masa ve sandalye seti, toplam bir virgül yedi yüz elli lira fiyatı. Emsan Nostalji emaye kızartma tenceresi, yirmi dört santim boyutunda, iki yüz altmış lira fiyatı. Beşli desenli kadın çorap seti, toplam kırk dokuz lira. Dalga desenli tül stor perde, yüz çarpı iki yüz santim ölçülerinde, doksan lira.
on iki parça çini desenli ve porselen tabaklı çay bardağı seti, toplam yüz beş lira. Yoğurt mayalama seti, içerisinde bir adet emaye tencere ve altı adet mayalama kabı bulunmakta, toplam iki yüz altmış beş lira. Pamuklu ve bilyeli banyo terliği, otuz altı ile kırk numara aralığında bulunmakta, elli lira. Arzum midi fırın, otuz beş litre kapasiteli, ayrıca kare yuvarlak tepsi ve bir adet ızgara teli ile birlikte geliyor, üç yüz doksan dokuz lira. Fırın seti, içerisinde iki adet büyük tencere tutacağı ve çift fırın eldiveni bulunmakta, toplam yüz on lira. Toprak tencere, yirmi dört santim boyutunda, yüz kırk beş lira fiyatı. Temperli fırın kabı, otuz santim boyutunda, yetmiş beş lira. altı parça mutfak havlusu seti, toplam kırk beş lira fiyatı. yirmi dört parça altı kişilik porselen yemek takımı, dört yüz elli lira. Geniş hacimli ve çift askılı bez dolap, üç yüz altmış lira fiyatı. Beşli desenli mavi kadın çorap seti, toplam kırk lira. Döküm kek kalıbı, yirmi dört santim boyutunda, yüz lira. Karacabade ikili kesme tahtası seti, toplam yüz otuz beş. Kristal kesme cam, altı adet kahve yanı su bardağı, altmış lira. on ikili muffin kalıbı, on beş lira. Açılır ve kapanır paslanmaz sebzelik, üç yüz elli lira fiyatı. Elektrikli kavurma sacı, iki yıl garantili, üç yüz seksen lira. Goldmaster çok amaçlı elektrikli pişirici, kırk santim boyutunda, altı yüz lira fiyatı. Karaca Zümrüt yirmi dört parça altı kişilik porselen yemek takımı, bin sekiz yüz elli lira. Dikdörtgen baskılı siyah tepsi, kırk beş lira fiyatı. on sekiz parça su bardağı takımı seti, toplam iki yüz elli lira. Delikli pizza tavası, otuz santim boyutunda, yüz elli lira. Atılı cam ayaklı kahve yanı bardak seti, toplam altmış lira fiyatı. altı kişilik çay fincan takımı, toplam iki yüz doksan dokuz lira. altı adet boncuklu sunum kahve seti, toplam yüz kırk dokuz lira fiyatı. Üçgen çukur tabak, on dokuz santim boyutunda, tanesi on iki lira. Dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam seksen beş lira. Desenli iki tekerlekli pazar arabası, yüz doksan lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Dörtlü yuvarlak gri şeritli hasır sepet seti, toplam otuz lira. Tek kişilik katlanabilirsin sünger yatak, üç yüz yetmiş lira fiyat. Farklı renklerde on ikili bez havlu seti, toplam altmış lira fiyatı. Çift kişilik üçe katlanabilir sünger yatak, iki yüz kırk lira.
dokuz parça kahvaltı seti, toplam yüz doksan dokuz lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. yedili porselen baharatlık, yüz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Üçlü doğrayıcı satır seti, toplam iki yüz yetmiş beş lira fiyatı. Elektrikli kavurma sacı, iki yıl garantili, üç yüz seksen lira. Çift kişilik elektrikli battaniye, iki yüz altmış lira fiyatı. İnsan krep tavası, yirmi altı santim boyutunda, iki yüz on beş lira. Cam kapaklı çelik dembik, bir litre kapasiteli, yüz kırk dokuz lira fiyatı. Hisar granit basık tencere, yirmi altı santim boyutunda, yetmiş lira. yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, sekiz yüz doksan dokuz lira fiyatı. kırk dokuz parça kahvaltı takımı, toplam bin dört yüz elli lira fiyatı. Lava döküm krep pizza ve pankek tavası, yüz yirmi beş lira fiyatı. Granit ve döküm rüzgar gülü kek kalıbı, yüz yirmi beş lira fiyatı. Çift kişilik nevresim takımı, yüz seksen lira fiyatı. Kristal taşlı yedili standlı baharat takımı, iki yüz seksen lira. Döküm kek kalıbı, yirmi beş santim boyutunda, yüz on lira fiyatı. Yüzlü hasır kare düzenleyici sepet, altmış lira. altı adet porselen kupa bardak seti, toplam üç yüz doksan lira fiyatı. Üçlü doğrayıcı satır seti, toplam iki yüz yetmiş beş lira fiyatı. Dörtlü etiketli deterjanı saklama kapları, arkadaşlar her biri altı litre kapasiteli, toplam yüz on lira. Altılı çerezlik ve kahvaltı sunum tabağı, altmış lira. Dörtlü çerezlik kase takımı, toplam yüz yirmi lira. Günlük kadın ayakkabısı, otuz yedi ile otuz dokuz numara aralığında bulunmakta, yirmi lira. Mutfak masası, sizler için tek tek ölçülerini yazdım, altı yüz yirmi lira. on ikili erzak saklama kabı seti, yüz doksan beş lira. sekiz parça altı kişilik pasta takımı, toplam beş yüz yirmi lira. Metal ayaklı kahve yanı lokumluk, şekerlik altılı set, yüz elli lira. Arzum midi fırın, otuz beş litre kapasiteli, ayrıca kare ve yuvarlak emaye tepsi ve ızgara teli ile birlikte geliyor, bin yedi yüz doksan dokuz lira. Elektrikli kavurma sacı, iki yıl garantili, üç yüz seksen lira. Mehir sekiz parça çelik tencere seti, altı yüz doksan dokuz lira. Dekorlu on iki parça çay bardağı takımı seti, toplam doksan beş lira. altı kişilik desenli kahve fincan takımı, yüz yirmi lira fiyatı.
dokuz parça granit tencere seti, toplam altı yüz elli lira fiyatı. Küpeli on iki parça altı kişilik çay seti, kırk lira. yedili porselen baharatlık seti, iki yüz altmış lira. Farklı renk ve desen seçenekleriyle masa örtüsü, yüz yirmi lira fiyatı. Dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam seksen beş lira. Porselen standlı yedi parça baharat takımı, üç yüz yirmi lira. Şeffaf hamur leğeni, yirmi iki litre kapasiteli, yirmi beş lira. Çift kişilik nevresim takımı, yüz seksen lira fiyatı. beş hazneli ve kapaklı plastik kahvaltılık, doksan beş lira fiyatı. dört parça Paşabahçe Ağda Türkmen hazırlık seti, toplam yüz on lira. Altılı servis sunum tabak seti, toplam iki yüz elli lira. Üçlü dikdörtgen kulplu hasır sepet, doksan beş lira. Ahşap saat, kırk beş santim boyutunda, kırk lira fiyatı. yedi parça porselen baharat takımı, iki yüz on lira fiyatı. Kaymaz tabanlı ve yıkanabilir ikili banyo paspası, yetmiş beş lira. sekiz parça çelik tencere seti, yedi yüz elli lira fiyatı. Emsan markasına ait on sekiz parça tatlı çatalı, kaşık ve bıçak seti, toplam iki yüz altmış lira. Lüks kahve fincanı seti, seramik porselen, yüz seksen dokuz lira fiyatı. yedi parça porselen baharat takımı, iki yüz on lira fiyatı. Kar topu yumurcak el örgü iplikleri, yirmi beş lira fiyatı. Kristal taşlı yedili standlı baharat takımı, iki yüz seksen lira. Granit kısa tencere, yirmi altı santim boyutunda, iki yüz yirmi beş lira fiyatı. on bir parça granit desenli çeyiz tencere seti, toplam bin iki yüz lira. Çiğ köfte tepsisi, elli beş santim boyutunda, yüz yirmi lira. Farklı renk ve desen seçenekleri ile ipek eşarp, seksen lira fiyatı. Emaye kek kalıbı, yirmi sekiz santim boyutunda, doksan lira fiyatı.